Siverek'te köylülerin mera arazisi kavgasında on bir kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde mera arazisinde hayvan otlatma meselesi nedeniyle çıkan kavgada on bir kişi yaralandı. Olay Soydan ve Taşan mahalleleri arasında yaşandı. İddiaya göre koyunların mera arazisinde otlatılmasıyla ilgili mahalle sakinleri arasında tartışma meydana geldi. Bir süre sonra büyüyen tartışma taş ve sopaların kullanıldığı kavgaya dönüştü. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda sağlık ve jandarma ekibi sevk edildi. Kavgada on bir kişi aldıkları darbeler sonucu yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak acil serviste tedavi altına alındı. Jandarma mahallede ve hastanede geniş güvenlik önlemi aldı.